Hoş geldin canım Aslan Burcu, nasılsın, iyisin? Falına bakmak için geldim. Niyetleri de hazır ettiyseniz başlayayım ben falına. <clears throat> Çok güzel sıçramaların var. Hayale doğru bir yolculuğun yok. Her şey net ve gün ışığında. Şimdi dalgalarla <clears throat> boğuşuyorsun. Bir dalga var, bir deniz var. Bir mücadele var. O dalgalar senin <clears throat> yani bazen hani kimi görünür şeylerle mücadele ederiz. Kimi görünmez. Ve burada sanki görünmeyen bir şeylerle mücadeleni sürdürüyor gibi bak. Hayali hayali dalgalar. Çıktın. Yani görünmeyen eften püften demek değil. Belki o daha zor. Yani görünür sebeplerden dolayı bir mücadele başlatsan kazanıp kazanamayacağını <clears throat> bilirsin. Belki bu senin korkularından, yarattığın olumsuz düşüncelerle, negatif duygularla uğraşmandır. Bu daha zordur sana göre. E burada olayını ters tepe taklak yapıyorsun ve bu etkide kalmıyorsun bir kere. Evrenin bereketini üzerine çekiyorsun. Aşağıda bir bolluğu, bereketi gösteren bereket yağmurları diyelim görüntüm var. E şimdik <clears throat> şöyle baktığım zaman kafana bir pervane takmışsın bak. Uçmaya hazırsın. Aklında kurduğun planlar var ve bu planlar için gecikmeden harekete geçiyorsun. Hız kazanımın var. Ee, yani belki de bir yolculuk senin seçimlerine göre olay niyetine göre değişir. Bir kurbağa var. <clears throat> Bir tavuk gibi de çıktı açıkçası. Bir kurbağa gibi bacaklar öyle pişmiş bir tavuk gibi de. <clears throat> Şimdi kurbağa ise hareket. Hareket alanınızda sizi sınırlayıcı ne varsa onun çıkması. Yok eğer bir tavuksa kazanacağım bir para, Bir miras da olabilir. <clears throat> Böyle bölünmesi var. Ya da bir vasiyetle ilgili bir şans. Aşağıda kalemle yazı da var. Böyle. Neyse, kalbine bakıyoruz. Şimdi oturduğun yerde <clears throat> yani bir tabii gemiye benzeyen görüntü de var. Bak, hem yolculuk yapmak isteği hem de o yolculuk hani neden? Maddesel sebeplerden dolayı, yani işim için şuraya gideceğim. İşte şunun için buraya gideceğim derken <clears throat> kısmetinle tanışıyorsun. Tabii seni düşündüren şeyler var. Yani acaba hep böyle mi gidecek? Hep acaba yalnız mı kalacağım? Ya da biri var aklımda olacak mı? Olmayacak mı? Gibi gibi çoğalttığın şeyler. Bak burada oturuyorsun iki büklüm. Kafandan kocaman kalp çıkmış. Bu kalp boşuna <clears throat> duygulanmıyor. Boşuna sıkıntısını yaşamıyor bir şeyleri. Net geldi. Hemen karşına da biri dikili vermiş. E demek oluyor ki karşılığını, karşılıksız bir öykü değil seninki. Ya da <clears throat> yalnızlıkla bitecek bir öykü değil gibi. Tabii kalbin ne için böyle dışarı çıktı onu da sana sormak lazım. Yani aşk meşk ben bilmem. Ben şunun için kalbimi ortaya koyarım dediğin her neyse burada etkili sonuçlar alıyorsun. Kısıtlama yok, sıkıntı yok. Araya bölücü bir şey girmemiş, engel yok. Devam. Devam ki derler ya, devam ki. Yani böyle olay. Evet, böyle parçalı bulutlu bir şeyler de. Parçalı bulutlu. <clears throat> O yapıyı istemiyorsun bak. Hep parça bulut, parça bulut. Değişsin, şöyle bir güneşimizi alalım, güneşimizi bulalım istiyorsun. Yani bir takım şeyler sindirilemedi belki senin tarafından. Yani bunlar yani çekememezlikten falan değil, yanlış düşünülmesin. Birinin ihanet, birinin yalanı, birinin bir şey. Yani ben bunları hazmedemem, ben böyle bir insan değilim dediğin yerde de noktayı koyuyorsun. Böyle. <clears throat> Alt tabağımıza bakacağım. Bu ara bir yoğunluk var gibi sizde, bayağı bir yoğun, hem duygularda hem İş kariyer adına bir takım çalışmalardasın belki. Bir kişiyle <clears throat> karşı karşıya gelmişsin. Bir e, konuşma yapıyorsun. Önce bak bir yazışma yapılmış. M A R S V Y T harfi olan bir kişiyle <clears throat> konuşmalar. Sembolik çıkmış da olabilir. Konuşmalar yapmışsın. Neticelendirmek için de karşına çağırmışsın. Yani konuşalım edelim yüz yüze. Ee, <clears throat> o yüz yüze görüşmeye ne yapılmış? Gelinmiş. Pratik bir insansın. Bunu söyleyelim. Girişimci ruhun var. Bunu söyleyelim. Çünkü bu senin e, taban daha kuvvetli, güçlü bastığın yer. Bir de bir şey elde etmek istiyorsan bastığın yerdeki topraktan gücünü alman, bunun ha- ayağının havada olması, bak bir parça almış o. Sen büyük parçaya sahipsin. Topraklarınızı genişletiyorsunuz. Liderlik alanın, yaşama alanın artık bol oksijenli çoğaltıyorsun, genişletiyorsun. Bir de şapkalı bir insan gibi de çıkmış. Resmi bir şeyde haber mi bekliyorsun? O da işin içine girer. <clears throat> Evet. Böyle bir yansıma görünüyor burada. Falınıza baktık canım. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın, bekliyorum. Hoşça kalın.